Yumurtalı çiğ köfte malzeme listesi: 2 su bardağı köftelik bulgur, 1 adet kuru soğan, yarım demet maydanoz, 4 dal yeşil soğan, 4 dal taze nane, 3 diş sarımsak, 2 yemek kaşığı biber salçası, 2 yemek kaşığı domates salçası, 1 tatlı kaşığı tuz, 2 yemek kaşığı nar ekşisi, 1 çay bardağı zeytinyağı, 1 yemek kaşığı isot, 1 tatlı kaşığı sumak, 1 tatlı kaşığı kimyon, 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 yemek kaşığı kırmızı toz biber, 1 adet kıvırcık, 5 adet yumurta. Önceden bir bardak kaynar suyla ıslattığımız bulgurumuzu leğene alıyoruz. Yoğuruyoruz. Soğanımızı rendeliyoruz. Bulgura ilave ediyoruz. Yoğurmaya devam ediyoruz. Doğramış olduğumuz sarımsağımızı ilave ediyoruz ve yoğuruyoruz. Isot, karabiber, pul biber, kırmızı toz biber, kimyon ve tuzumuzu ilave ediyoruz. Güzelce yoğuruyoruz. Sumak, nar ekşisi, zeytinyağımızı ilave ediyoruz. Salçalarımızı da ekliyoruz ve yoğuruyoruz. Bu şekilde bir 15 dakika yoğuracağız. Yeşilliklerimizi ilave ediyoruz. Yağımızı ilave ediyoruz. Biraz daha yoğuruyoruz. Biraz daha zeytinyağı. 5 adet yumurtamızı derin bir kaba alıyoruz ve çırpıyoruz. Tavaya yağ alıp ısıtıyoruz. Isınan yağa yumurtamızı ilave ediyoruz. Yumurtamızı bir spatula yardımıyla iyice karıştırarak pişiriyoruz. Çiğ köftemizin üzerine yumurtamızı ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz.
Servis tabağımıza yumurtalı çiğ köftemizi alıyoruz. Yumurtalı çiğ köfte servise hazır. Afiyet olsun.